iki bin yirmi üç yılında merhaba arkadaşlar diyerek başladık.
Evet, bisiklet oynuyor.
Videolarımızı her zaman Roblox'ta çekiyorduk.
Sonunda arkadaşlar.
Ve günlerdir izlenme alıyorduk.
Galiba ben de böyle oldum. Tamam. Bir yerleri patlatmak için sürekli şey yapıyorum arkadaş.
İlk oyunumuz ise Roblox diye başladık. Ve en eski videolardan ta yeni videolarda en eğlendiğimiz ve Rüzgar'la Murat Ali ile beraber çektiğimiz o videolar çok beğeni ve çok izlenme aldı.
Abi çıkamıyorum. O içeri gitme, hazır.
Daha önceki çektiğim o balıkların videoları ve korkunç ve tehlikeli olan o kırk ayaktan kaçma
Allah! Kırk ayak yanımda Murat Ali koş.
ve Brawl Stars'ta sekiz bitle savaş topu oynadığımız o video, yaşadığımız onca macera ve heyecandan sonra peki ne mi oldu?
Yıkıyorum. Wow. Apen kimi öldü?
Bunu merak ettiğinizi hep biliyorum. Bu işler sonucu çok uğraşmama rağmen hala bir şeyler bulamay- bulabildim. Ve altmış sekiz bin izlenme ve iki yüz beş abone ve ardından iki bin yirmi üçün en iyi kanalına sahip olan çok izlenme alındı. Daha iyi içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.